Aferin kızım. Kadının yeri evidir. Kocasının yanıdır. Dönmekle çok iyi ettin. Ben çok sevindim şahsen.
Gelmeseydim ben izin alıp yanına gelecektim zaten. Eğer benim yüzümden durum daha da kötüye gitseydi hiç affetmezdim kendimi.
Şunu başından düşünseydin de çeneni tutsaydın ya. Boşuna ortalığı ayağa kaldırdın.
Çok özür dilerim Fikret. Gerçekten çok üzgünüm.
Bu da sana ders olsun. Karı koca arasına girilmez, öğren.
Tamam Cevriye, üzme kızı daha fazla. Sanki senin çenen durdu, hiç konuşmadın.
Bak hala akıllanmadınız, pişmiş aşa su katıyorsunuz.
Tamam lütfen. Artık ben bu konuda bir şey duymak istemiyorum. Geçti gitti. Kapatalım rica ederim.
Bize böyle söylüyorsun ama hala uzatan sensin. Madem geçti gitti, çocuğun sabah çıkarken suratı neydi öyle? Ne dedin de darattı kendini dışarı ha?
Kahve içersiniz değil mi?
İçelim bakalım.
Kötülüğüne söylüyorum sanki. Kızım öyle eve dönmekle olmuyor. Kocanın gönlünü yapacaksın acık. Yok ana, bu adam olmaz.
Gerçekten barışmadınız mı siz şimdi?
Konuşmadık bile.
Ama yapma sen de artık.
Benim bir şey yaptığım yok Reyhan. Ben kalktım geldim ama Tahsin bana bir adım bile atmadı. Hala öfkeli. Beni cezalandırmak için uzak duruyor. Konuşmuyor. Yüzüme bile bakmıyor.
Ona böyle bir şey yakıştırdığımız için hepimiz öfkeli. Bana neler yaptığını görseydin.
Ama benim neler hissettiğimi de anlaması lazım. Bunları yaparak daha çok eziyor beni.
Az bu şey atlatmadınız Fikret. Ayrılmanın eşiğinden döndünüz, kolay değil. Yara aldınız ne de olsa. İyileşmesi için birbirinize zaman verin birazcık.
Öyle yapacağım ben de. Başka çaresi yok.
Ferah kahvelerin olsun kızım.
Afiyet olsun.
İçti kaçtı gibi olacak ama biz müsaade istesek.
Oturuyorduk.
Pazara gideceğiz daha. Reyhan da dinlensin, sonra gece nöbete gidecek yine.
Uyandı.
Koş sen bak Umut'a, gideriz biz.
Tamam, yine gelin.
Geliriz kızım. Koş, çatlayacak çocuk. Aa, nasıl da bağırıyor.
Bir orada bir burada. Huyu değişti onun da.
Allah hayır etsin ama ben bu işin sonunu iyi görmedim Cevriye.
Nine.
Öyle ama. Gelmiş de ne olmuş? Eski tas eski hamam. Bu iş bitmemiş, ben söyleyeyim.
Bunun bu kinci damarı varken biter mi?
Yazık.
Biraz kadın ol, yüzün güleç dilin tatlı olsun diyorum. Alttan al, sen de kocanın huyuna git diyorum. Sanki duvara konuşuyorum. Böyle bön bön dinliyor. Sonra yine bildiğini okuyor.
Hadi nine çabuk.
Kim bilir sabah sabah ne laf söyledi de çocuğa bir çuval inciri berbat etti yine. Geçinmeye gönlü yok anacığım. Bahane arıyor demek ki.
Neyse biz iyi diyelim de iyi olsunlar.
İnşallah ama bu gidişle zor be Nuniş. Kadın dediğin yumuşak olur biraz. İdareci olur. Böyle höt söt nereye kadar? Fazla naza aşık usandırır, haberi yok.
Geç kalıyoruz nine. Hoşça kalın.
Güle güle yine gelin.
Tamam sen de gel.
Ay benim başımdaki dert bitmeden bir yere çıkamam. Sen gel yine.
Hadi selametle.
Güle güle. Kapı önü sohbeti tatlıdır malum.
Konu ben olunca tatsız oluyor ama değil mi? Naz eden ben değilim Cevriye Hanım. Bile bile yapmayın şunu lütfen.
Aa, kedi gibi sessiz sessiz gelip dinledin mi sen bizi? Ayıp ama. Kötü bir şey mi söyledim peki? Ne diyorsam senin iyiliğin için kızım. Sen inanma bana, inanma. Ben senin için neler yaptım haberin yok. O kadın meselesi doğru mu yanlış mı diye kendimi parçaladım. Dün gece kalktım taverneye bile gittim bu halimle.
Gerçekten mi?
İnanmazsan Nuniş'e sor. Beraber gittik. Konuşalım bakalım aslı astarı var mı diye. Biliyordum olmadığını ama ondan duyayım dedim. Yüz yüze gelince tutamadım kendimi, atladım üstüne. Zor aldılar elimden.
Nasıl yaptınız bunu?
Pişman oldum sonra, İş yerindekilere rezil oldu diye. Ama ben gerçekten inansaydım onun senin yuvanı yıkmaya yeltendiğine, vallahi da billahi da saçını başını yolardım. Evini bile basardım. Ha, adresini niye arayıp buldum sanıyorsun? Ne bakıyorsun öyle? Sen gittin diye evde göbek atmadım ben. Bu işi nasıl düzeltirim diye uğraştım. Sordum, soruşturdum, evini de öğrendim kadının. Dört yoldan ilk sağdan sapıyormuşsun, biraz aşağı indikten sonra solda köşedeki sarı evmiş. Bahçe içinde tek katlı. Orada oturuyormuş. Eğer öyle bir şey olsaydı gerçekten yıkardım evini başına.
Baban konuştu, inandı Tahsin'e. Sen niye konuşmuyorsun kızım? Konuş, bir dinle. Sen de ikna olacaksın. Vallahi bak.
Dikkat edin düşmesin.
Sen nereye?
Mama hazırlayacağım.
Oo, dizlerim çok ağrıyor bugün. İlaç içtim yine. Ay uzanayım şöyle bakayım geçecek mi? Sacide, kızım yine mi ağlıyorsun? Yo, İnsan arkadaşının annesi hasta diye bu kadar gözyaşı dökmez. Başka bir derdin var senin.
Yok anne, ne olacak ki?
Geldiğinden beri ağlıyorsun ama yeter. Ne güzel arkadaşlığını yapmışsın, gece beklemişsin hastanede başında. Ağlama, dua et iyileşsin diye. Yoksa hasta kadını bahane edip başka bir şeye mi ağlıyorsun? Ha?
Yorgunum, sinirlerim bozuk.
Kolay mı? Gece yarılarına kadar sahnede ter döküyorsun. Sırtında bunca yük. Tek başına çocuk büyüttüğün yetmezmiş gibi ben de böyle hasta hasta kaldım başına. Yıllardır uğraşıyorsun. Can mı dayanır buna?
Anne ne olur yine alınganlık yapma, üzülüyorum Allah aşkına.
Niye durdun durdun da bugün bu ağlamayı çıkardın kızım? Neyin var o zaman söyle. Gönlüne biri mi düştü yoksa? Kızım, ha? Çekinme, söyle bana. Olmayacak şey değil kızım. Ömür boyu rahmetli oğlumun yasını tutacak değilsin ya. Genç kadınsın. Sen de hayatında biri olsun istersin. Yeniden bir yuva kurmak istersin değil mi? Ha? Söylüyorum hep. Benim için bir mahsuru yok kızım. Günah sana da. Hayatı tırmıklayıp duruyorsun. Şöyle sırtını yaslayacağın, göğsünü gere gere koluna takacağın, güvenilir biri varsa hiç düşünme. Kimseden de çekinme. Hayat senin hayatın evladım. Sacide, Sacide kızım.
Anne?
Ateş bacayı sarmış mı ne? Hayırlısı Allah'tan. Aman.
Annem niye ağlıyor babaanne?
Başı ağrıyormuş kızım. Biraz dinlensin geçer. Merak etme yavrum, önemli bir şey değil. Bakma öyle babaannesinin güzeli. Hadi bakayım otur sen resmini yap. Hadi canım.